Şimdi hayaller bir tıkla, düğün trendi nokta com'la.
Merhaba sevgili düğün trendi nokta com izleyicileri. Ben Arzu Yurter, makyaj tasarım sanatçısıyım. Kızım Aleyna Eroğlu. Aleyna'nın kaderi genelde bana hep e, modellik yapmakla geçti küçüklüğünden bugüne kadar. E, ve geleneğimizi bozmuyoruz. Yine anne ve kız olarak bu defa düğün trendi nokta com için sizlerle beraberiz. Ne yapalım dedik? Bir düğün makyajı yapalım dedik. Bir gelin makyajı yapalım dedik. Fondötenimi ben süngere uy- uygularken dahi döndüre döndüre uygularım. Çünkü fondötenimizi uyguladığımız bizim kendi özel süngerlerimiz kişinin yüz dokusuna uygun olduğu için dokunun içerisine, yani gözeneklerin içerisine daha iyi nüfus etmesi için döndüre döndüre alırım. Yukarıya baktırıyorum sevgili Aleyna. Ve göz altına tamponlamak suretiyle köşe üçgenden yukarıya çekeceğim hatta getiririm. Bu yapmış olduğumuz hareket gözü yukarıya kaldırır. Mümkün olduğu kadar göz altlarımıza çok fazla beyaz bindirmemeye çalışalım. Ben göz kapağının üstünden de fondöten geçiyorum. Çünkü gece uzun, malum farımızın yüksekliği açısından farımızın daha iyi dayanması, mukavemet gücünün yüksek olmasından sebep bu şekilde uyguluyorum. Burun üzerimizi aydınlatıyorum hafif. Alın ortasını, her ne olursa olsun herkesin uygulaması gereken tek şey burasıdır. Çünkü ışık yüzümüzün tam şu çeperine düşer. Tam şu üçgene düşer ve biz bu yüzü ovallemiş olacağız. Ben genelde burada biraz elimle gireceğim. Sadece kaş altından, burun kenarına, burnun mutlaka alt kısmına minik dokunuşlarla düzleştiriyoruz. Zaten düz ama hattı veriyorum. E, yavaş yavaş finale doğru ben de yaklaşmaya başladım. Göz makyajımı kısmen bitirdim. E, gölge olarak geçtiğim yerlerin üzerinden tekrar far, göz farı kullanmak suretiyle bir daha hafifçe geçiyorum.
Böyle aç aç kapatsana hızlı hızlı şöyle. Evet. E, bir ben şimdi de şunu söylemek istiyorum. Göz altına ben hani kahverengi biraz önce eyeliner gibi çektim ve bir de şimdi mürdüm rengini kullanacağım. Şöyle göstereyim size de. Hatta çıkarttım. Şu mürdüm rengi benim en sevdiğim renktir ve inanılmaz duygusal gösterir. İnanılmaz romantik gösterir. Bakın bunu günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz. Birisini etkilemek istiyorsanız da kullanabilirsiniz. Sevgililer gününde de kullanabilirsiniz. Yukarı baktırıyorum tekrar. Hafif göz altından bir buğu ve penceresi vermek suretiyle uyguluyorum. Kaş göz gerisi söz. Göze vermiş olduğum yoğunluğu e, dudakta tabii ki kullanmıyorum. Ama ben kendime kullanmayı seviyorum. Çok da aygın baygın olmasın. Bir tık da pembemiz olsun içinde. Hatta biraz da şundan, biraz da bundan. Makyajı yaparken bir tık üstten alıyorum şu şekilde. Dudağın iç kısmına da geçmiş oluyorum böylece rujumu. Bugünlük böyle oldu. Bu defa da böyle olsun. Sevgili düğün trendi nokta com izleyicilerine ve düğün trendi nokta com yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Sevgili kızım Aleyna Eroğlu'na bana gene yine yeniden destek verdiği için, modelliğimi üstlendiği için ve bir geleneği daha bozmadığımız için ayrıca teşekkür ediyorum. Mutlu kapıları açılan pencerelerinizde hayatınız boyunca hep mutlu olun. Ben yine hizmet etmeye devam ediyorum. Gerek gelin makyajlarında, gerek kına makyajlarında, gerek özel günlerinizde. Hep beraber inşallah mutlu mesut yaşayalım. Teşekkür ederim.